Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün hepimizin ortak derdini, o bir türlü gitmek bilmeyen inatçı karın yağlarını konuşacağız. Ah o karın yağları, hepimizin başının belası değil mi? Gelin bu işin sırrı neymiş, bilim ne diyor, birlikte bakalım.
Hadi o zaman en temel soruyla başlayalım. Ne denersek deneyelim, o karın bölgesindeki yağlar neden bir türlü erimez? Aslında bu sorunun cevabı sandığımızdan çok daha basit olabilir.
Peki bugün nelerden bahsedeceğiz? Önce şu inatçı yağ meselesinin bilimsel tarafına bir dalacağız. Sonra o çok popüler olan yüksek yoğunluklu antrenmanların aslında bir efsane olabileceğini göreceğiz. Ardından asıl bombayı patlatıp bir numaralı egzersizi açıklayacağız ve istikrarın neden bu kadar önemli olduğunu konuşacağız. Son olarak da size özel bir eylem planı ve tabii ki işin altın kuralını vererek bitireceğiz. Tamam, o zaman ilk bölümle başlayalım. Bu inatçı yağ sorunu neymiş bir bakalım.
Şimdi bakın, işin temeli aslında iki şeye dayanıyor. Birincisi hepimizin bildiği o meşhur kural, kalori açığı. Yani yaktığınızdan daha az kalori almanız şart. Bu işin matematiği bu, kaçış yok. Ama ikinci ve belki de daha önemli olan kısım ne biliyor musunuz? Sabır. Çünkü maalesef genetik diye bir gerçek var ve genlerimiz diyor ki ben en son göbekteki yağları yakacağım. İşte bu yüzden hemen pes etmek yok.
Peki tamam, kalori açığı lazım dedik. Bunu hızlandırmak için aklımıza ilk ne geliyor? Tabii ki spor salonuna gidip deli gibi kardiyo yapmak değil mi? Ama işte bu yaklaşımda gözden kaçırdığımız çok önemli bir nokta var.
Yani kağıt üzerinde baktığımızda rakamlar gerçekten müthiş görünüyor. Düşünsenize, düzenli koşarak yılda tam 7 kilo yağ yakabilirsiniz. Ama işte burada kritik bir kelime var, teorik olarak.
Ama işin bir de gerçeklik boyutu var. Evet, koşu çok kalori yaktırıyor ama o kadar zorlayıcı ki çalışmalar gösteriyor ki insanların 1/5'i bu programları yarıda bırakıyor. Yani kısacası dünyanın en iyi programı bile olsa eğer devamını getiremiyorsanız hiçbir anlamı kalmıyor.
İşte bu deneyimi yaşayan birinin sözleri her şeyi özetliyor aslında. O kadar acımasızdı ki inanılmaz bir irade gerektiriyordu ve çoğu zaman yapmaktan resmen kaçıyordum. Bir düşünün, yapmaktan kaçtığınız bir şeyi nasıl düzenli hale getirebilirsiniz ki? Getiremezsiniz. Sonuç, tükenmişlik ve başa dönmek.
Peki madem yoğun antrenmanlar sürdürülebilir değil, o zaman ne yapacağız? Çözüm ne? İşte o inatçı yağları eritmenin asıl sırrı ne biliyor musunuz? Eminim cevabı duyunca şaşıracaksınız. Çünkü cevap daha fazla eziyet çekmek, daha fazla yorulmak değil.
Evet, doğru duydunuz. Yürüyüş. Hani o çoğumuzun egzersizden bile saymadığı aktivite var ya, işte o. Neden mi? Çünkü herkes yapabilir, her yerde yapabilir ve en önemlisi sıkılmadan, bıkmadan her gün yapabilir. Başarının sırrı da tam olarak bu basitlikte.
Şimdi gelin neden istikrarın yoğunluktan çok daha önemli olduğuna, yani bu basit yürüyüşün neden bu kadar etkili olduğuna kanıtlarla bakalım.
Bakın, 2021'de yapılan ve tam 54 farklı çalışmayı inceleyen dev bir analiz ne bulmuş biliyor musunuz? Yüksek yoğunluklu kardiyonun düşük yoğunluklu kardiyoya göre yağ yakımında hiçbir üstünlüğü yok. Yani vücudunuz için önemli olan o kaloriyi nasıl yaktığınız değil, o kaloriyi düzenli olarak yakıp yakmadığınız. Kısacası bu iş bir 100 metre koşusu değil, bir maraton.
Şimdi şu karşılaştırmaya bir bakalım. Bir yanda koşu var, yüksek irade istiyor, tükenme riski tavan yapmış, bu yüzden de uzun vadede başarılı olma ihtimali düşük. Evet, kağıt üzerinde yılda 7 kilo potansiyel vaat ediyor. Diğer yanda ise yürüyüş var, çok az irade gerektiriyor, tükenme riskiniz neredeyse yok, bu yüzden de uzun vadede başarı ihtimaliniz çok yüksek. Ve size yılda ortalama 4 kilo gibi gerçekçi, ulaşılabilir bir hedef sunuyor. Şimdi sizce hangisi daha akıllıca?
İşte işin matematiği de bunu doğruluyor. Gerçek hayatta koşuya başlayıp pes eden birinin yılda verdiği kilo ortalama 1 kiloyken istikrarlı bir şekilde yürüyüş yapan biri 4 kilo veriyor. Yani sonuç ortada. Yürüyüş uzun vadede açık ara kazanıyor. Unutmamamız gereken altın kural şu: en iyi egzersiz sürdürebildiğiniz egzersizdir.
Peki bu bilgiyi hayatımıza nasıl uygulayacağız? İşte size özel, uygulaması çok basit bir yürüyüş planı.
Planımız çok basit, sadece 4 adımdan oluşuyor. İlk adım, telefonunuzdaki sağlık uygulamasını açın ve bir hafta boyunca günde ortalama kaç adım attığınıza bir bakın. Hiçbir şey değiştirmeyin, sadece mevcut durumunuzu görün. İkinci adım, bu ortalamanın üzerine 2000 adım eklemeyi hedefleyin. Bu ne demek biliyor musunuz? Günde fazladan sadece 2 tane 10 dakikalık yürüyüş. Bu kadar. Üçüncü adım, bu yeni rutine alıştığınızda kendinizi zorlamadan 1-2000 adım daha ekleyin. Ve son olarak dördüncü adım, yavaş yavaş kendinizi yormadan günde 8000 ila 15.000 adım aralığını hedefleyin. İşte bu sizin tat noktanız olacak.
Peki bu kadar adımı atmak için zamanı nereden bulacağız? Aslında çok basit. Arabanızı otoparkın en uzak köşesine park edin, asansör yerine merdivenleri tercih edin. Her yemekten sonra şöyle bir 10 dakika sindirim yürüyüşü yapın. Yürürken bir podcast, bir sesli kitap açın, zamanın nasıl geçtiğini anlamayacaksınız bile. Bakın, bu küçük alışkanlıklar birleştiğinde ortaya inanılmaz sonuçlar çıkıyor.
Size çarpıcı bir örnek vereyim mi? Mesela ofiste çalışıyorsunuz diyelim, sadece her saatin başında kalkıp 5 dakika ofis içinde yürüseniz bile bu size yıl sonunda tam 4 kilo yağ kaybettirebilir. Evet, yanlış duymadınız. Sadece bu küçücük alışkanlık bile tek başına bu kadar etkili.
Şimdi her şeyi konuştuk ama bitirmeden önce bu yapbozun en ama en önemli parçasını yerine koymamız lazım. Altın kuralı unutmayalım. Unutmayın, yürüyüş muhteşem bir destekleyici ama kalori açığınızı yaratan asıl şey her zaman beslenmenizdir. Yani diyetiniz olmadan tek başına egzersiz bir şeye yaramaz. Meşhur bir laf vardır ya, kötü bir diyeti sporla telafi edemezsiniz diye. İşte tam olarak bu.
Bakın, şu karşılaştırma her şeyi anlatıyor. Bir saat boyunca yürüdünüz ve diyelim ki 300 kalori yaktınız. Tebrikler. Ama sonra mutfağa gidip 3 dilim ekmek yediniz. Ne oldu? O bir saatlik emeğiniz saniyeler içinde buharlaştı. İşte bu yüzden her zaman söylüyoruz. Mutfakta alınan kararlar her zaman spor salonunda harcanan efordan daha önemlidir.
O zaman bugünü bitirirken size tek bir soru bırakmak istiyorum. Yarın, evet hemen yarın hayatınıza hangi küçücük yürüyüşü ekleyerek bu yolculuğa ilk adımı atacaksınız? Belki öğle yemeğinden sonra 10 dakika. Belki işten eve dönerken bir durak önce inmek. Karar sizin.